Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere tekrar hatırlatma videosu olacak ve beş R O I Global borsasından airdrop'undan size bahsetmiş olacağım. Arkadaşlar bilindiği gibi beş R O I Global borsası bir airdrop düzenliyordu. Bu airdrop'umuz şöyleydi arkadaşlar. K Y K yapanlara beş bin tane R O I token ve referral getiren arkadaşlar iki bin beş yüz tane R O I token kazanıyordu ve kazanmaya devam ediyor arkadaşlar. E, airdrop bitimi e, otuz bir Ağustos'ta son bulacak. Gayet güzel ve kazançlı bir airdrop olacak. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada e, T K X token'ine airdrop'u da var. Biz zaten R O I beş hani e, R O I kazanmak için e, K Y K yapmıştık. Bunun için herhangi bir e, ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. K Y K arkadaşlar, K Y K için beş bin tane R O I veriyor. Ve direkt referralde arkadaşlar hani e, arkadaşlarınızı, eşiniz, dostunuz getirdiğiniz zaman arkadaşlar iki bin beş yüz tane T K X veriyor. Toplamda e, on beş dolar gibisinden bir meblağ, bir para yapıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir para. Arkadaşlarınızı getirdikten sonra da bu e, referralden getirdiğiniz arkadaşlardan sonra miktarınız e, daha da artacaktır. Ve airdrop'ın arkadaşlar şöyle söylemek gerekirse burada gerekli makaleler var arkadaşlar. Hemen e, şöyle Türkçe'ye çevireyim ben. Hemen şöyle Türkçe'ye çevirelim. Evet arkadaşlar, burada bir Temmuz'da başladığını söylüyor ve otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde airdrop'un biteceğini söylüyor arkadaşlar. Burada e, hedef katılımcılar beş R O I Global resmi e, sürümüne katılan tüm üyeler altı Haziran iki bin yirmi bir, yani altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinde arkadaşlar resmi sürümüyle beraber e, kullanan kullanıcılar da geçerli olacak. Uygulama zamanı arkadaşlar dediğim gibi e, bir Temmuz'da airdrop başladı ve e, şu an hala otuz bir Ağustos'ta airdrop son bulacaktır. E, beş R O I nasıl alınır? beş R O I arkadaşlar K Y K yaptığınız zaman, yani kimlik doğrulaması yaptığınız zaman toplamda beş bin adet R O I token kazanacaksınız. Ve arkadaşlar R O I Global Ticaret katılımı için arkadaşlarınızı davet ettiğinizde arkadaşlar iki bin beş yüz tane tavsiye tokeni yani R O I kazanacaksınız. Ee, burada bir not düşürmüş. sıfır altı sıfır altı iki bin bir tarihinden itibaren sisteme katılan her üye airdrop programına katılabilir ve ücretsiz R O I kazanabilir arkadaşlar.
Hani e, şöyle bir şey söyleyeyim. Normalde siz kayıt oluyorsunuz ve airdroplarınız belli bir süre yansımıyor. Hani şöyle soru çok alıyorum. Airdrop'um neden yansımadı? Burada arkadaşlar dağıtım zamanı. Yani diyor ki her salı sistem bir önceki haftadan alınan roi Token cüzdanlarınıza aktarılacaktır. Yani arkadaşlar salıdan salıya roi tokenleriniz hesabınıza yatacaktır. Bu konuda hiçbir şekilde e, şüpheniz olmasın demek istiyorum. Ve arkadaşlar roi token'i e, Binance Smart Chain ağında olan bir tokendir. Yani e, benim için gayet güzel bir e, dezavantajı. Çünkü arkadaşlar Ethereum tabanında falan olsaydı e, bilindiği gibi arkadaşlar e, çekimde falan fee ücreti bayağı yüksek olacaktı. Ama Binance Smart Chain olduğu için e, hani fee ücreti az olduğu için bizim için daha karlı ve daha mantıklı olacaktır. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar beş roi Global borsasının linkini vereceğim arkadaşlar. Bu airdrop'a katılmanızı kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar otuz bir Ağustos'ta güzel kazançlar elde edeceğiz. Eğer elinizi çabuk tutarsanız arkadaşlar sizler de güzel meblağlar kazanabilirsiniz. Ee, şu anki anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, gayet güzel bir airdrop'tan bahsettim. Herhangi bir başka bir airdrop'ta airdrop videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.